Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Kasım iki bin yirmi beş günlerden Cuma, saatlerimiz on altı otuz beşi gösteriyor. Herkes bir şey söylüyor. Altın işte yine düştü, yok yine çıktı. A B D borsaları çöküyor, kriptolar çöküyor. Arkadaş niye çöküyor? Ne oluyor? Dünya gerçekten büyük bir krize doğru koşar adım gidiyor arkadaşlar. Ben bakıyorum videolarda herkes altından falan, grafiklerden, şuradan buradan bahsediyor. Dünyada öyle haberler düşüyor ki bunları anlatan yok. Bu düşüşlerin sebebi ne? Niye altın yükseldi? Niye düştü? Bundan sonra altın niye yükselecek? Gümüş niye yükselecek? Bunların nedenleriyle birlikte bu videoda size hepsini açıklayacağım. Lütfen sonuna kadar izleyin ve inanın bana sonuçta her şeye bakışınız değişecek arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Nokta atışı tespitler yapıyoruz. Buna rağmen abone olmadan izleyen arkadaşlarım var arkadaşlar. İzleyip yararlanıyorsanız lütfen tamamen ücretsiz olan o abone ol butonuna basın arkadaşlar. Burada bir emek veriyoruz. Sizin için tüm gün boyunca yararlı olacak her şeyi araştırıyorum. Yabancı kaynaklara bakıyorum. Videolar izliyorum ve tüm haberleri derleyip toplayıp sizin önünüze hap şeklinde sunuyorum. Ve bunun sonucunda da tabii ki abone olmanızı, bir beğeni yapmanızı ve yorumlarla destek olmanızı istiyorum. Neyse, bu kısa sitemimi yaptıktan sonra isterseniz başlayalım. Önce piyasalara bakalım arkadaşlar. Bakın şu anda önümde benim takip ettiğim e, ana enstrümanlar, veriler var. Burada gördüğünüz gibi bakın kıpkırmızı. Hepsi kıpkırmızı. En üstte platin var, paladyum var, gümüş var, altın var, borsa var, petrol var. Aklınıza gelen her şey burada mevcut ve kıpkırmızı arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman videolarımı bu görmüş olduğunuz liste içerisindeki ürünlerle yapıyorum. Gerçekten çok kötü piyasalar arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Bakın şimdi sırasıyla altın tarafından başlayalım. Şimdi altın tarafında size ne demiştim? dört bin elli dolar burası e, altının, ons altının konsolide olacağı bir yer olarak söylemiştim. Şu anda da bakın oralara geldi. Ta nerelerden geri geldi arkadaşlar. dört bin iki yüz elli civarı seviyelerden tekrar geri çekildi. Takip ediyorduk. Önce diyorduk dört bin yüz elliyi geçerse e, dört bin iki yüz elli var. Orayı da geçerse artık yükselişler başladı deriz ama bu iki direnç çok önemli diyorduk ve dört bin iki yüz elliden geri döndük. Panik yapacağız mı? Hayır. Panik yapmayacağız. Az sonra anlatacağım sebeplerden dolayı altın burada bizi oyalamaya çalışıyor arkadaşlar. Ya da birileri bizi oyalamaya çalışıyor. Her şey düşerken altın düşmez arkadaşlar. Riskli varlıklar düşüyor. Kripto paralar Yerlerde kan gövdeyi götürüyor. A B D borsaları kan gövdeyi getiriyor. Avrupa borsaları kan gövdeyi götürüyor. İnanın bana altının bu durumda düşmemesi gerekiyor ama altın düşüyor. Bunu bilerek yapıyorlar. Biz bu tuzaklara gelmeyeceğiz arkadaşlar. Hani diyorduk ya üç bin dokuz yüz dolar dört bin elli dolar arası gidip gelecek, e, buralarda testere piyasası olacak diye. Dünkü yükselişlerden sonra ne dedik arkadaşlar? Dipler daha yukarı gelmiş olabilir. Bakın dört bin dört bin elli dolar seviyeleri artık dip olmuş olabilir. dört bin elli doların altı dört bin dolar arası bence çok da uzun süre kalacağı seviyeler değil. Nedenleri az sonra. Gram tarafına baktığımızda aynı şekilde burada da geri çekilmeyi görüyoruz. yüzde iki nokta yetmiş dört geri çekilmiş. Burada da takip ettiğimiz seviyeler vardı biliyorsunuz. beş bin yedi yüz elli T L diyorduk. beş bin yedi yüz elli T L'yi çok az geçti. Oradan gördüğünüz gibi geri çekilmeler devam ediyor. Şimdi ne var? Eğer geri çekilmeler devam ederse beş bin beş yüz T L, altında beş bin iki yüz elli T L var arkadaşlar. Burada da beş bin iki yüz elli T L'ye kadar geri çekilip daha sonrasında yataya bağlamasını veya yukarı yönlü hareket etmesini bekliyoruz. Hiçbir şekilde panik yapacak bir durumumuz söz konusu değil. Zaten belli direnç seviyeleri olduğunu söylemiştik. Oralardan geri geldi. Tekrar buraları deneyecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Gümüş tarafında tabii ki gümüş daha hızlı geri çekiliyor altına göre. E, elli bir dolar önemliydi. elli dolar da önemli. Ons tarafında gümüşün elli doların altına gelmediği sürece bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. elli doların altını takip ediyor olacağız. Burada da önemli destek seviyesi kırk dokuz dolar olacak arkadaşlar. Tabii her zaman söylediğimiz gibi altın tarafındaki yükselişler gümüşü daha hızlı yükseltiyor. Altın tarafındaki düşüşler de gümüşü daha sert düşürüyor arkadaşlar. Ama bunların geçici olduğunu bilmekte fayda var. Yalnız şunu da bir parantez açmakta fayda var. E, gümüşün sanayi metali olma özelliğinden dolayı videonun son kısmında anlatacağım dünyadaki e, durgunluğa gidiş gümüşü etkileyebilir. Gümüşün ons tarafında geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. Bunun da nedenlerini az sonra sizinle paylaşırım. Gümüşün gram tarafına baktığımızda burada biliyorsunuz gümüşte dün rekorlar gelmişti. Hem ons tarafında hem de e, gram tarafında yetmiş üç T L seksen sekiz kuruşa kadar yükselmişti. Bu yeni bir rekordu. E, hatta yükselişler devam etseydi e, seksen T L'leri e, sizinle dün paylaşmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz yükselişler başladığı ve en yüksek seviyesini kırdığı andan itibaren seksen T L'ler olacak. Burada da altmış beş T L kuvvetli bir destek. Onun altına gelmesi düşüşleri bir miktar derinleştirebilir ama geçici olduğunu yine burada da parantezi açtık az önce. Sanayi metali tarafı olma özelliği Bir durgunluk zamanı söz konusu olursa gümüşte geri çekilmeleri beraberinde getirebilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda işte kan gövdeyi götüren enstrümanlardan biri de bu. yüzde yedi nokta kırk iki geri çekilme var arkadaşlar. Bugün en yüksek seviyesi doksan dokuz bin sekiz yüz kırk üç dolardı. Şu anda doksan dört bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesinde sert düşüş arkadaşlar bu. yüzde yedi nokta kırk altı düşüş. Özellikle A B D borsalarındaki düşüş de etkiledi. yüzde birin üzerinde Nasdaq vadelilerde düşüş var bugün arkadaşlar. A B D borsaları açıldığında bu düşüşün daha da derinleşme ihtimali var. Şimdi burada bir parantez açayım. İnanın ben hem yabancı hem de yerli e, takip ettiğim yorumcular arasında bakıyorum. Herkesin kafası karışık. Düşmemesi lazımdı diyorlar. Yani Bitcoin içinde diyorlar, A B D borsaları içinde diyorlar. Diyorlar ki ya niye düştü acaba? Ay, hükümet açıldı, belirsizlik ortadan kalktı. E, aslında belirsizlik altın fiyatlıyordu. Altın niye yükseldi? E, borsalarda yükseliş bekliyorduk. Olmadı. Kriptolarda yükselecekti. Olmadı. Dünyaya gümbür gümbür resesyon, stagflasyon geliyor arkadaşlar. Bunların en büyük sebebi bu. Altın dün bunu fiyatlamaya başladı. Biraz bu çok fazla belirgin olmasın diye dedim ya, kafasına vurdular arkadaşlar altının ve tekrar geri çektiler. Her şeyin birden aynı anda düşmesi çok mümkün değil. Bu para nereye gidiyor diye sorarlar arkadaşlar. Bakalım şimdi dolar endeksine. Dolar endeksi e, doksan dokuz virgül on seviyesinde. Hani dolar endeksinde de bir yükseliş yok. Bir miktar A B D on yıllıklarına e, güvenli liman özelliğinden dolayı e, giriş olmuş, yüzde sıfır nokta seksen bir e, düşüş olmuş faizinde. Biliyorsunuz devlet tahvillerinde, tahvillerde e, talep geldiğinde faizleri aşağı yönlü geliyor. Çıkış olduğunda da faizleri yukarı yönlü gidiyor. Burada gerçekten büyük sıkıntı var. V I X endeksine baktığımızda da zaten bu sıkıntının fiyatlandığını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi hemen V I X endeksini açıyorum. Korku endeksi, evet, yirminin üzerine hızla kendini attı. yüzde on üç nokta yirmi dokuz yükseldi bugün arkadaşlar. yirmi iki virgül altmış sekiz, yirminin üzerinde olması riskli varlıklarda sıkıntı olduğunu ve çıkışların olduğunu, bir panik ortamı olduğunu gösteriyor. yirmi iki ve bundan sonra da yükselmeye devam edecek. Bunun için dikkatli olmakta fayda var. Ben yaptığım her videoda konusu geçtiğinde A B D borsalarında bir balon var arkadaşlar, dikkatli olmanız gerekiyor diye söylüyorum. Hatta bunu shortlayanlar var. iki bin sekiz kriz kahini de diyor. E bunu herkes söylüyor. Aslında e, Fed Başkanı Powell da söyledi. Yatırım kuruluşlarından açıklamalar geliyor, bankalardan açıklamalar geliyor. Bu aslında uzun süredir dillendiriliyor arkadaşlar. Sadece bu öteleniyor.
Yani diyorlar ki bir balon var, evet ama bu balon daha şişer, patlamaz diyorlar ama bilemezsiniz. Yani biri gelir, ba- gelir batırır iğneyi, patlatır. Ondan sonra sizin bütün o hisse senetleriniz elinizde kalır. Kendinizi hedge edecek e, güzel portföyler yapmakta fayda var. Zaten artık e, biraz geç olmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, volatilite endeksi de bu şekilde. Şimdi bizim borsa tarafına şöyle kısaca bir bakalım arkadaşlar. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. on bin dört yüz elli dokuz puan seviyesinde BIST yüz endeksi, bugün de yüzde bir nokta elli dokuz bir düşüş var. Uzun süredir e, düşüş her gün devam ediyor. Biliyorsunuz biz katıl tarafında e, bugünlerin gelebileceğini hissettik. Yani en azından e, olma ihtimalinin olduğunu, belirsizliğin devam ettiğini gördük ve cüzi bir karla yüzde iki mi üç mü yanlış hatırlamıyorsam katıl tarafından arkadaşlarımız e, varsa hatırlayacaklardır. Çıkışımızı yaptık. Ondan sonra da zaten biz çıktıktan sonra düşüşler derinleşti. Bu arada katıl tarafından bizi desteklemek ve portföyümüzü görmek isterseniz bize katıl tarafından da destek verebilirsiniz. Eğer ki ben katıl butonunu göremiyorum diyorsanız açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Eğer unutmazsam e, yorumların en üstüne de linki tuttururum. Evet, bunu söyledikten sonra şimdi hızlıca e, bir dünya piyasalarına bakalım. Neden e, videonun başında size söyleyeceğim dünyayı çok kötü zamanlar bekliyor dedim. Ona bir bakalım. Bakın Şangay borsası Çin yüzde sıfır nokta doksan yedi ekside kapattı. Nikkei Japon borsası yüzde bir nokta yetmiş yedi ekside kapattı. Şu anda açık olan Almanya'nın DAX endeksi yüzde bir nokta elli sekiz ekside. Bakın arkadaşlar S and P yüzde bir nokta altmış altı ekside kapamıştı. Dow Jones yüzde bir nokta altmış beş. Küçük hisselerin işlem gördüğü Amerika Birleşik Devletleri'nde Russell iki bin yüzde iki nokta yetmiş sekiz ekside kapatmıştı. Nasdaq vadeliler şu an için yüzde bir nokta altmış üç ekside arkadaşlar. Yani durum gerçekten hiç iç açıcı değil. Her yer kıpkırmızı. Şimdi arkadaşlar bakın, hani videonun başında dedim ya, herkes çizgisini çekiyor. Altın yükseldi, şu destekten döndü, şu desteğe yükseldi. Buradan böyle oldu, gümüş böyle olursa şöyle olur. Ama arkadaşlar bunların nedenleri var. Bakın ne zaman bu haber I M F Başkanı uyardı diyor. Hazır olun, belirsizlik yeni normal olacak. Hani az önce söyledim ya, ya işte A B D hükümeti de açıldı, daha ne bekliyor bu piyasalar? Niye hisse senetleri yükselmiyor? Neden Bitcoin çakıldı? A B D borsaları çakılıyor? Altın niye kopup gitmiyor? İşte bunlar belirsizlik arkadaşlar. Bakın bu kadar belirgin bir şey olmamasına rağmen bakın şimdi Fed Watch'tan bakıyoruz. Faiz indirimleri nasıl fiyatlanıyor?
Amerika Birleşik Devletleri'ne. yirmi beş baz puan indirim yüzde elli üç nokta iki olarak fiyatlanıyor. yüzde kırk altı nokta sekiz pas geçer Fed diyor. Bakın arkadaşlar, neredeyse kabaca yarı yarıya. Yani bunlar belirsizlik değil de nedir? İşte Uluslararası Para Fonu I M F'nin başkanı Kristalina Georgieva böyle dedi. Hazır olun, belirsizlik yeni normal olacak dedi. Bunu ne zaman söyledi? Bu haber ne zamanın haberi? Ben sizinle bunu paylaşmıştım. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde söylemiş. Şimdi gelelim, gelelim haberler kısmına. Bakın şimdi Çin'in sanayi üretimi yılın en zayıf büyümesini kaydetmiş. Bu neden önemli arkadaşlar? Sadece bakın yılın en yüksek büyümesini gerçekleştirmiş bir kenara, bir de içerideki e, talep de azalmış. Perakende satışlar da son bir yılın en zayıf artışı kaydedilmiş. Şimdi arkadaşlar Çin'in sanayi ihracatla büyüyor. İç piyasasında da tabii ki talep oluyor. Bu da büyümeyi destekliyor ama şimdi hem tarifelerden dolayı hem de tüm dünyada büyümenin zayıflaması Çin'in ihracatını da azalttı. Aynı zamanda iç talebin de zayıflaması, orada da biliyorsunuz arkadaşlar fiyatlarda da bir artış olmuyor. Üretici fiyatlarında da orada da bir durgunluk var. Bu Çin'i zor durumda bırakıyor. Talebin olmaması, ihracatının azalması. Sadece bu Çin'i etkilemiyor arkadaşlar. Bakın gümbür gümbür resesyon geliyor. Bu aynı zamanda Avrupa'yı da etkiliyor. Neden? Avrupa Çin'e en çok mal satan bir topluluk. Çin'e mal satıyorlar. Çin'de bir durgunluk olduğunda onlar da etkilenecek. Zaten kendi içlerinde de bir durgunluk var. Bunlar böyle kar topu etkisiyle birbirine giriyor. Bu birincisiydi arkadaşlar. Diğer taraftan Fed yetkilileri konuşuyor. Diyor ki işte diyor indirim yapsak mı Aralık'ta, şüphelerim var diyor. Bir başkası yine aynı şekilde yeni indirim için şartlar zor diyor. Bakın bunlar da hep sıkıntı yaratıyor piyasada. Faizlerin hep yüksek olacağı kaygısı piyasaları etkiliyor. Bakın Trump gıda fiyatlarını düşürmek için gümrük vergilerini azaltıyormuş. Yani bir yandan içerideki enflasyonu en çok artırabileceğini düşündüğü gıda fiyatları olduğu için Trump burada mevzuyu uyanmış arkadaşlar. Ne diyor? Buradaki gümrük vergilerini azaltayım ki enflasyon çok yüksek çıkmasın. Fed de faiz indiriminden vazgeçmesin. Çünkü e, büyük ihtimalle bu Fed Watch'ta da baktık. Aralık ayında faiz indirim beklentilerinin azalması enflasyon tarafına dikkat, dikkat çekiyor. Fakat aynı zamanda istihdam tarafı da alarm veriyor arkadaşlar. A D P'den geçen gün gelen veriler gördünüz, yani feciat bir durum vardı. Buna rağmen hala faiz indirimleri olmayabilir diye fiyatlanıyor. Bakın I M F'den bir uyarı daha. Az önce I M F Başkanı'nın bunun bundan bir aydan fazla önce yapmış olduğu açıklamayı okuduk ya, belirsizlik yeni normal olacak diye. Bakın I M F'nin sözcüsü E, Julie Kozak da ne demiş? A B D ekonomisinde gerilimin artmaya başladığına yönelik işaretler gördüklerini belirterek ülkede kapanma dolayısıyla dördüncü çeyrek büyümesinin önceki tahminlere göre daha düşük olmasını beklediklerini söylemiş arkadaşlar. Tarifeler ve genel politika belirsizliklerinin ekonomik faaliyet üzerinde baskı oluşturduğunu da vurgulamış. Yani öyle karışık durumlar var ki arkadaşlar. Bu bütün anlattıklarımı toparlayacak olursak altın dışında güvenilebilecek güvenli liman olmadığı görünüyor. Peki altın altın neden düşüyor? Büyük bir soru işareti. Birileri altının kopup gitmesini istemiyor. Çünkü altına gidecek olan para, altına gidecek olan yatırımcı hem borsaları çökertir, A B D'de olsun, Avrupa'da olsun, nerede olursa olsun çökeltir. Ülkelerdeki paraya olan, kağıt paraya olan güveni azaltır, tahvillere olan talebi düşürür. Bu da ülkelerin istemediği bir şey olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.